altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş üç. Pırıl pırıl bir yaz günüydü. Aydınlıktı. Güzeldi dünya. Bir adam düştü o gün Galata Kulesi'nden. Kendini bir anda bıraktı boşluğa. Ömrünün baharında bütün umutlarıyla birlikte paramparça oldu. Bu adam benim oğlumdu. Gencecikti Vedat. Işıl ışıldı gözleri, içi bütün insanlar için sevgiyle doluydu. Çıktı apansız o dönülmez yolculuğa. Kendini bir anda bıraktı boşluğa. Söndü güneş, karardı yeryüzü bütün. Zaman durdu, bir adam düştü Galata Kulesi'nden. Bu adam benim oğlumdu. Açarken ufkunda güller alevden, çıktı her günkü gibi gülerek evden. Kimseye belli etmedi içindeki yangını, yürüdü. Kendinden emin, sonsuzluğa doğru. Galata Kulesi'nde bekliyordu ecel. Bir fincan kahve, bir kadeh konyak. Ölüm yolcusunun son arzusu buydu. Bir adam düştü Galata Kulesi'nden. Bu adam benim oğlumdu. Küçüktü bir zaman. Kucağıma alır, ninniler söylerdim ona. Uyu oğlum, uyu oğlum, ninni. Bir daha uyanmamak üzere uyudu Vedat. altı Haziran bin dokuz yüz yetmiş üç. Galata Kulesi'nden bir adam attı kendini bu nankör insanlara, bu kalleş dünyaya inat. Heh. Şimdi yine bir ninni söylüyorum ona. Uyan oğlum. Uyan oğlum. Uyan.
Vedat. Uyan Vedat.